Herkese tekrardan merhabalar. Bu sektörel videomuzda da iki bin yirmi üç yılı için gıda sektörü ve gelen yorumlar üzerine bu sektörden incelediğim TUKAŞ'ı temel ve teknik analiz gözüyle inceliyoruz. Yine mümkün olduğu kadar özet bilgilerle size anahtar noktaları aktarmaya çalışıyorum. Detaylı analizler için de ilgili linkleri bırakıyorum. Haydi başlayalım. Bildiğiniz üzere iki bin on dokuz yılından bu yana tarım ürünlerindeki stok düşüşü paralel olarak gıda fiyatlarının yükselmesine neden oldu ve bunu hepimiz fazlasıyla hissettik. Burada gıda sektörünü diğer sektörlerden ayıran en temel özelliklerden biri de artan maliyetlerin tüketimin hızlı olması nedeniyle hemen market fiyatlarına yansıması. Dolayısıyla da maliyet artsa da gıda şirketleri kar etmeye devam ediyor. Bu sebeple maliyetleri yükselten ham maddelerdeki fiyat artışını direkt ürün fiyatlarına yansıtarak gelirlerini artıran gıda şirketleri nüfusun artması ve üretim verimliliğinin düşmesi gibi nedenlerle sürekli olarak büyümeye devam ediyorlar. Ek olarak hem dünyada hem de Avrupa'da gıda ihtiyacının artacağını da düşündüğümüzde gıda şirketlerinin önü parlak. Bu koşulları göz önünde bulundurarak defansif olarak kabul edilen tüketim şirketlerinden gıda ve tarım verimliliği üzerine faaliyet gösteren şirketlere bu dönemde öncelik verilebilir. Bu şirketleri uzun vadeli portföylerde ekonomik koşullar ne olursa olsun tutulabileceğini düşünüyorum. TUKAŞ da bu şirketlerden biri, sürekli büyüme için yatırımlar yapıyor ve gelen talepleri karşılamada öne çıkacağını düşünmekteyim. Son faaliyet raporunu incelediğimizde üretim miktarını nasıl arttırdığını görebiliyoruz. Salça konserve üretimi bir önceki seneye göre neredeyse iki kat artmış. Genel toplamda da yine üretimin gözle görülür olarak arttığını görüyoruz. Burada salça konusu önemli. Avrupa'nın bu konuda iklim krizi nedeniyle ciddi talebinin olduğunu biliyoruz ve TUKAŞ bu hedef doğrultusunda devamlı kapasitesini arttırıyor. Yine satış tarafında da ciddi bir büyümesi var. Zaten son gelen karına baktığımızda da nasıl doğru bir iş yaptıklarını görebiliyoruz. Hep söylediğimiz konu, şirketler üretim yaptığı, kar elde ettiği ve büyüdüğü sürece başka bir yere bakmamıza gerek yok. Biz şirketlere ortak oluyoruz ve onlarla birlikte büyüyoruz. Şimdi de finansallarımıza ve çarpanlarımıza bakalım. İlk olarak hisse senedimiz ucuz mu ona bakalım. F K değerini yedi nokta yetmiş yedi olarak görüyoruz ve hem tarihi ortalamanın altında hem de sektör ortalamasının oldukça altında. Çok iyi. Piyasa değeri defter değerine baktığımızda da dört nokta doksan dokuz olduğunu görüyoruz. Sektör ortalaması ile karşılaştırdığımızda pahalı görünüyor ama tarihi ortalamalarının altında. Her ne kadar endeksle birlikte bir miktar piyasa değerinin arttığını ve gıda sektörünün iyi fiyatlandığını düşünsek de bence elde ettiği karlara oranla makul ve yeni bilanço ile fiyatı daha da aşağıda kalacaktır. Ben yine çok iyi bir bilanço bekliyorum. F D F A O K değeri de hem sektör ortalamanın altında hem de tarihi ortalamanın altında fiyatlanıyor. Firma değerinin satışları oranı da yine sektör ortalamasının altında ve cirosunu geçen yıla göre yaklaşık yüzde otuz arttırmış. Şirketimiz satışlarıyla büyüyor. Tüm bu değerler doğrultusunda TUKAŞ'ın oldukça ucuz olduğunu düşünebiliriz. Peki şirketimiz iyi yönetiliyor mu diye bakacak olursak da son dönemde öz sermayesini yüzde yüz yetmiş beş oranında arttırdığını görüyoruz ve bunu düzenli bir şekilde yapıyor. Öz kaynak tarafında her yıl düzenli bir büyüme görüyoruz. Son dönemde ise bu büyüme artarak devam ediyor. Gerçekten çok iyi. Öz sermaye karlılığı da yüzde doksan beş arttı. Bu da tarihsel ortalamanın çok üzerinde. Ek olarak şu anki faiz oranlarının da üzerinde. Çok güzel bir yönetimimiz var ve şirketi her geçen çeyrek daha iyi noktalara getiriyor. Yine son bir yıllık hisse başı kar büyümesi enflasyon oranıyla karşılaştırıldığında güzel bir getiri olduğunu görüyoruz. yüzde bine yakın bir karlılık büyümesi var. Gerçekten muazzam. Cari oranımız da çok iyi. Eldeki para gerçekten yeterli ve dengeli bir şekilde değerlendiriliyor. Bu veriler ışığında şirketimizin çok çok iyi yönetildiğini söyleyebiliriz. Zaten bunu öz sermaye tarafındaki düzenli ve sürekli yukarı ivmelenen artışlarda da görüyoruz. Peki büyüyen bir şirket mi diye bakacak olursak da hisse başı karı yine inanılmaz artıyor. Değeri iki nokta otuz iki T L. Her çeyrek bir önceki çeyreğe göre muazzam artışlar var. Özellikle pandemi sonrası son bir yılda inanılmaz karlar yazılmış ve ben son bilançoda da benzerini bekliyorum. Son bir yıldaki artışlara şöyle kabaca bakacak olursak yüzde üç yüz dörtlük, sonrasında yüzde iki bin beş yüzlük bir önceki çeyreğe göre, bu dönemin bir önceki çeyreğine göre yüzde iki bin beş yüzlük, sonra yüzde bin yüzlük, en son olarak da yüzde dokuz yüzlük bir hisse başı kar artışı var. Gerçekten çok iyi. Bu rakamlarla TUKAŞ'ın çok iyi büyüdüğünü söyleyebiliriz. Son olarak ne yazık ki TUKAŞ'ın temettü geçmişi yok. Yalnız ben bu rakamlarla ve bu öz sermaye büyümesiyle TUKAŞ'ın bu sene de bir bedelsiz potansiyelinin olabileceğini düşünüyorum. Hep birlikte takipleriz. Teknik olarak değerlendirmemizi de günlük zaman çizelgesi üzerinden yapalım. Teknik olarak iyi bir trend yakalamıştı ve bu trendde ilerliyordu. Son endeks düşüşlerimiz sonrası da ana trend kanalından çıkmış olsa da tekrardan regresyon kanalına girip ilerlemeye devam edeceğini düşünüyorum. Yükselen trendde ama momentum tarafında bir miktar azalma var. Günlük zaman çizelgesinde önümüzdeki haftaki günlük kapanışlarımız çok önemli. Burada tekrardan on sekiz kırk iki Fibo direncini kırıp üzerine çıkmalıyız. Eğer bu senaryo gerçekleşirse yeniden trend kanalına da gireriz. Eğer on sekiz kırk iki T L üzeri kalırsak burası yeni destek noktamız olacak ve on dokuz nokta seksen üç direnci için umutlanmaya başlayacağız. Buranın aşılamaması ve düşüş olması durumunda da kötü bir senaryomuz var ve on dört nokta otuz beş T L'lere kadar inebiliriz. Ama ben temeli de güçlü olan TUKAŞ'ın bu seviyeleri görmeyeceğini düşünüyorum. Bu seviyeler görülürse de mutlaka ekleme yapılmalı. Uzun vadede şirketin geleceği parlak. Kanallarıma baktığımızda da alt kanaldan güzel bir şekilde sektiğini görüyoruz. Tekrardan üst kanallara doğru tırmanıp trende kaldığımız yerden devam edeceğimizi düşünüyorum. Bahsettiğim gibi ana trendimiz sürüyor ve bu seviye aşılırsa al sinyalimiz de tekrardan çalışır ve yükselen trendde devam ederiz. Şimdi destek ve direnç noktalarımıza bakalım. Az önce bahsettiğim gibi on sekiz nokta kırk iki direncini aşarsak burası yeni desteğimiz olacaktır. Sonraki seviyemiz ise on dört nokta otuz beş olacak. Az önce bahsettiğim gibi uzun vade için buralar alım seviyeleri olarak da kullanılabilir ve parçalı alım yapılabilir.
Olası sert düzeltmelerde veya marketin kötü gitmesi durumunda yine daha aşağılardan alım yapılabilir. on sekiz nokta kırk iki T L üzerinde kalınması durumunda da yeni direnç seviyelerimiz on dokuz nokta seksen üç, yirmi nokta doksan üç ve yirmi bir nokta yetmiş bir T L olacaktır. Ama ben yeniden yirmi beş T L'leri görebileceğimizi düşünüyorum. Hatta bu seviyeler aşılıp daha yukarılara da çıkabiliriz. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım herkes en doğru şirketlerimize en iyi yatırımlarını yapar ve karşılıklarını fazlasıyla alır. Sorularınız olursa lütfen yorum bölümünden sormayı unutmayın. Burada istediğiniz yeni videoları da yazabilirsiniz. Umarım bu videomuzda özellikle borsa piyasalarına yeni giren yatırımcılar açısından bilgilendirici olmuştur. Vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Unutmadan kumar oynamıyor, yatırım yapıyoruz. Güvende kalın.